Efendim Sedef. Demek işleme kondu. Güzel. Kendisini arayıp hemen haber verin. Evet hemen. Teşekkürler. Üzgünüm Zeynep. Üzgünüm sevgilim. Senin masumiyetini engelsizce araştırmak için, senin iyiliğin için bunu yapmak zorundayım. Seni temize çıkarmak için Esin'le Bora senden nefret ettiğimi düşünmeli. Affet beni. Affet.
Zeynep ne bu halin? Bir şey de anlatmıyorsun. Korkutma beni. Hülya teyzeyi kırdığına değdi mi diyeceğim ama... haline kıyamıyorum. Emre yine bir şey yapmış belli.
İyiyim ben Aslı. Annemi bu kadar üzerek bunları yaşamayı hak ettim ben.
Şimdi ne oldu da böyle konuşuyorsun? Benden, en yakın arkadaşından da saklamazsın herhalde. Hadi anlat kuzum. Ben derman olurum senin dertlerine. Yeter ki karşımda böyle durma.
Sadece şunu bil Aslı. Bu saatten sonra benim için önemli olan tek şey mesleğim. Ne Emre'nin canımı yakması, ne Esin'in oyunları hiçbiri umurumda değil. Sadece hastalarım ve ameliyatlarım. O kadar. Hastaneden Sedef. Acil bir durum yoktur inşallah. Efendim Sedef?
Zeynep Hanım, size iletmem gereken bir haber var. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Hastalarımdan biri mi fenalaştı?
Yok, öyle bir şey olmadı. Zeynep Hanım, bugün itibariyle hastaneyle tüm ilişkiniz kesildi. Yani atıldınız. Çok üzgünüm.